Şimdi İmamoğlu'nun bu tarz çıkışları nasıl yorumlayalım? Yani o tartışmaları bitiriyor olarak mı yorumlayalım? Yoksa aksine o tartışmalar daha da alevlendi, büyüyor. Onun bir tecellisi olarak mı söylüyor olarak yorumlayalım?
Ya aslında Ya ben bitirelim olarak yorumluyorum. Yani önümüzde bir Türkiye meselesi var, bir dünya meselesi var, içinde bulunduğumuz bir durum var. Yani Sezin Hanım'ın dediği gibi artık kapımıza dayanmış ülke olarak hiç iyiye gitmediğimiz bir haldeyken, yani hakikaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin sürekli adaydı, kurultaydı, şuydu, buyducuları tartışmak, yani e, bu topluma, Türkiye toplumuna haksızlık. Yani otuz bir Mart'ta güven oyunu gidip verip Cumhuriyet Halk Partisi'ne iktidar yapmak isteyenlere haksızlık. Bugün umudunu Cumhuriyet Halk Partisi'ne bağlayıp oraya dönmüş ve bugün iktidar yapmak isteyip hala e, gri alanda bekleyen, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gitmek isteyip gidemeyenlere haksızlık. Dolayısıyla ben birçok noktada e, partinin dışarıdan çok bir şeye ihtiyacı, bir eleştiriye, bir darbeye, bir iç karışıklığına, dışarıdan bir müdahalenin e, çok ihtiyaç yok ki böyle bir şey. Cumhuriyet Halk Partisi bunu kendi kendine başarıyor zaten, yapıyor. E ne yazık ki bu tartışmaları günlerdir konuşuyoruz. Noktalayacak olan yine Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Yani adaylık tartışmalarını noktalayacak olan...
İçeride bir rahatsızlık hiç yok mu diyorsunuz?
Ya elbette ki var. Olmaz olur mu? Yani Gizem Hanım, tabii ki çok rahatsızlık var. Hala kurultaycılar kurultaydan vazgeçmediler. Kemal Beyciler Kemal Bey'den vazgeçmedi. Özgür Özelciler ondan vazgeçmedi. Yani bir taraftan şimdi Mansur Yavaşçılar çıkartılmaya çalışılıyor. Ya bu, bu ne kadar gidecek ki böyle? Yani bunun kazananı Cumhuriyet Halk Partisi'nin hiçbir neferi olmaz ki. Bunun kazananı yine mevcut yapı olur, iktidar olur. Ya burada e, iktidarın da tuzağına gelmeyelim, oyununa gelmeyelim. İyi de gelmeyin arkadaşım, yani artık gelmeyin. Yani yirmi iki yıldır geliyorsunuz. Bunun sorumlusu da ne basın, ne tartışanlar, ne de yorumlayanlar. Bunun sorumlusu sizin partiniz, parti içi meseleleriniz, bitmesi gereken meseleler var. E tabi burada sanırım değişimciler de e, yani Özgür Özel bu durumu e, ekibiyle beraber çok doğru krizi yönetemedi diye söyleyelim. Yani onun üzerine işte normalleşmeydi, iktidarın yaptığı her şeyi de normalleştirmeydi. E derken iktidar gücünü topladı, bugünkü gelinen noktalar oldu. E, haliyle hakikaten e, bu topluma büyük bir haksızlık oldu. En azından şimdi bu içinde bulunduğumuz dört yanımız ateş çemberi. Yani biz bugün Suriye'yi konuşuyoruz, yarın İran'a sıçrayabilir. Her an ne olacağını bilmediğimiz bir pozisyonun, durumun içerisindeyiz. Yani e, Netanyahu almış başını gidiyor ya, bu durmayacak yani. Onlar yüz yıllık, beş yüz yıllık planların peşindeler.
Doğru.
Yani biz günü kurtarma derdindeyiz ama adamlar şu anda Orta Doğu'da kim bilir kaç yüzyıllık plan kurdular. O yolda ilerliyorlar. Yani biz daha hala kurultay olsun mu olmasın mı? Yani burada da çok zor değil. E, süre de bitti ama Yani Kemal Kılıçdaroğlu orada bir değerli bir isim. Yani on üç yıllık genel başkanlık yapmış. Şimdi sağdan soldan duyuyoruz. Bana bir sürü bilgi geliyor. Çanakkale'de e, belediyeden işten atılmalar oldu. Kemal Kılıçdaroğlu yanlısı olduğu için. Yok İzmir'den geliyor. Yok oradan geliyor. Buradan geliyor. E şimdi haliyle zaten Cumhuriyet Halk Partisi böyle yaparak yani ya bir, bir lider
Kılıçdaroğlu yanlısı diye işten atıldıklarını söylüyorlar belediyede, öyle mi?
Evet, ben böyle bir o bilgiyi size atayım. Ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum ama bana liste halinde bir bilgi geldi mesela. Yani böyle otuz mu yirmi yedi kişi mi e, işten çıkartıldığı söylüyor. İşte bunlar yanlış. Yani bu kimi kimlerden çıkarıyorsunuz?
Evet.
Hepiniz Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altındasınız. Bu parti herkesin partisi. Yani burada Kemal Beyci, Özgür Beyci diye bir şey olmaz ki. Cumhuriyet Halk Partili diye bir <laughs> şey var. Yani çalışan işçiye e, bu arada biri birini de destekleyebilir. Ya ben bugün gayet e, Usluer'in siyasetini çok beğeniyorum. Yani takdir ediyorum. Yani bu, bunu takdir ettim diye de bir, bir başkası da niye takdir ettin deyip beni parti dışına mı atacak? Yani e, bunlar çok yanlış şeyler. Ben o listeyi atarım size. Yani doğruluk payını bilmemekle beraber. Ama bana gelen listeler var Gizem Hanım.
Peki, teşekkürler.
Böyle olduğu söylüyor. Ben teşekkür ediyorum.
Dileriz ki